Bir kediyim, çok sakinim, geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıken.
Oh, sonunda gittiler. Malta'ya hala kızgınım.
Zeynep şey ben.
Geri zekalı, öyle bodoslama dalınır mı?
Pardon. Tık tık tık.
Gelme.
Lütfen içeriye girebilir miyim?
Hayır.
Lütfen diyorum.
İyi gel bari.
Zeynep, ben özür dilerim.
Herhalde her gün farklı kızla takılınca seni affedecek kadar mal olduğumu düşündün.
Hayır, benim kalbimde başka biri var.
Benim de.
Kim?
Yıllar önce Belma ismimle bir Roblox hesabı açmıştım. Ve Altay diye biriyle tanışmıştım. Bana bir şey söyleyecekti. Ama babam bana seslendi. Sonra içeriye biri girip babamı öldürdü. Biz de kaçtık, telefonum orada kaldığı için. Bir daha Altay ile iletişim kuramadım.
Ne? Bana Altay ile ilgili daha fazla bilgi verir misin?
Neden?
Çünkü ben de yıllar önce Belma diye en iyi arkadaşımı kaybettim.
Peki, Altay benden 10 yaş büyüktü ve soyadı Göktürk'tü. Bir de şifremiz vardı.
Şifreniz SSKB miydi? Ve açılışı son yıldız sönene kadar beraberiz miydi?
Altay ben. Ben seni çok aradım.
Ben de seni çok aradım ve çok sevdim. Aramızda 10 yaş olmasına rağmen hala sana çok aşığım.
Artık aşık çiftlerden miyiz?
En aşığından güzelim. Oğlum kaç saat olmuş? Zeynep? Zeynep, iyi misin güzelim?
İyiyim sevgilim, sorun yok.
Gel hastaneye gidiyoruz.
Altay
Zeynep Hanım, lütfen benimle gelin.
Peki.
Yarım saat sonra.
Sevgilim, iyi misin?
Altay ben.
Sen ne?
2 aylık hamileyim.
Üstümde beyaz gömlek, yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl, ben hiçbir zaman bilemem. 5 dakikaya her.